Evlatlarım, dikkat! Bugünkü önemli görevimiz make ve do. Dil, en güçlü silahımızdır. İngilizceyi ustalıkla kullanmayı öğrenirsek, o da bizim için güçlü bir araç olur. Hadi, bu iki fiilin sırrını çözelim. Türkçe'de hem make hem do genellikle tek kelimeye dönüşür: yapmak. İşte bu yüzden karışıklık ortaya çıkar. Ama İngilizce'de make ve do eylemleri aynı değildir. Hepsini kapsayan tek bir kural yoktur. Daha çok okumalı, dinlemeli, hangi ifadelerde make, hangilerinde do kullanıldığını öğrenmelisiniz. Bunun için size yol göstereceğim. Şöyle düşünün evlatlarım. Make, genellikle bir şeyi üretmek ya da ortaya çıkarmak için kullanılır. Make bread, make a treaty, make a sword. Do, görevleri ve işleri yapmak manasında kullanılır. Do your duty, do the laundry, do exercises. Evlatlarım, artık make ve do sizin hizmetinizdedir. Sürekli tekrar edin ve yüksek sesle söyleyin. Dil, sizin silahınız ve sizin aracınız olacaktır.